بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aybüke Yalçın hocamızın ruhlarına gönderiyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Bir Fatiha verelim. Allah rızası için, hasreten Şenay Aybüke Yalçın hocamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, e, henüz mesleğinin ilk yılında büyük bir aşkla yaptığı mesleğini icra ederken Batman Kozluk'taki görevindeyken e, malumlarınız şehit edildi Aybüke hocamız. Aybüke Hoca öğrencileri tarafından, meslektaşları tarafından ve velileri tarafından çok sevilen bir öğretmenimizdi. Biz ülkemizin her tarafında muhakkak böyle yapılıyor ama özellikle hemşehrimiz olması hasebiyle Çorum'da kutladığımız Öğretmenler Günü'nde Aybüke Hoca'nın kabrine gelmeden bir kutlamayı tamamlarsak bunun eksik olacağını düşünüyoruz. Her sene buradayız. Bütün il protokolü burada. Meslektaşları burada, öğrencileri burada. Kendisini rahmetle anıyoruz. Geçen sene bu kabri ziyaret ettiğimde bir şey söylemiştim ailesine. Demiştim ki Aybüke Hoca şehit olmazdan önce sadece sizin kızınızdı. Ama şehit olduktan sonra bütün memleketimizin evladı oldu. Acısını hepimiz yüreğimizde yaşıyoruz. Ee, bu özel günde bu dualarla inşallah e, kendisine dayan olur. Dualarımız kendisiyle beraber. Allah rahmet eylesin. Yine burada bulunan şehitlerimize de rahmet diliyorum. Hatta kab- kabristandaki herkese. Ee, ölüm hak, hepimiz bir şekilde e, hayata veda edeceğiz. Ee, ne mutlu onlara ki şehadet mertebesine ulaştılar. Rabbim peygamberlerine komşu eylesin, gani gani rahmet eylesin. Ee, unutulmayacaktır öğrencileri tarafından, milletimiz tarafından. Allah rahmet eylesin diyorum.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Şenay Aybüke Yalçın. Adı Şenay olan var mı? Tesadüf yok. Kim Şenay Aybüke Yalçın? He?
Söyle kızım. Şehit öğretmenimiz.
He? Şeymiş, hangi derse gidiyormuş Şenay öğretmen?
Söyle.
Müzik öğretmeni değil mi? Evet. Kaçıncı sınıfsınız siz? Orta bir sayılır.
Orta birim ilkokuldan yeni geldim.
İyi. Oraya gel oğlum. Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kıdemli oldu şimdi. Buyurun. Evet, beden eğitimi öğretmenimiz. O da yol hocamız. Gerisi sen.
Çok teşekkürler.